Buyurun. Hamarat.
Teşekkürler yengecim.
Ay afiyet olsun.
Eline de pek yakıştı.
Ay teşekkür ederim. Al sevgilim. Ay Selimciğim.
Hı.
Ben teyzemle konuştum dün akşam.
Aa, öyle mi?
Hı hı. Ee, bir de e, hep birlikte e, oturalım konuşalım dedi. Yani bizim de bir fikrimiz olsun dedi.
Tabii tabii konuşalım.
Tabii yani onlar da büyük sonuçta değil mi? Fikirlerini almak lazım.
Tabii büyüklerin fikrini almadan olmaz bu iş.
Ay işte insan da lafın üstüne hop. Hoş geldin teyze hoşum. <laughs>
Hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar.
Hoş bulduk. Nasılsınız çocuklar?
İyi siz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Oo, damat bey de buradaymış.
Evet damat beyciğim, nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah.
<laughs> Öyleyimdir inşallah.
Ee, Şebnem dün akşam bizi uğradı. Bilmiyorum sana söyledi mi Selim'cim?
Şimdi, şimdi konuşuyorduk zaten onu.
Evleneceğinizi duyunca biz çok sevindik.
Helal. Helal, helal sevgilim, helal.
İyi misin canım? Çok doğru bir karar almışsınız. Gerçekten çok sevindik ve sonuna kadar sizi destekliyoruz. İşin hemen böyle ciddiye binmesi de çok iyi oldu bizce. Hiç uzatmayın. Atın imzayı, bitsin gitsin.
Tabii tabii aynı fikirdeyiz biz ikimiz ya. Yani hiç bekletmeye gerek yok. Bugün yarın gidin, alın nikah gününüzü, bitsin bu iş.
<laughs> Bu, bugün, yarın.